Merhabalar, ben Hülya Bilgin. Evliyim, üç çocuk annesiyim. İki kızım, bir oğlum var. Bu kursa Ulubey Karakoca Mahallesi'nden katılmaktayım. Ben köy ortamını çok seviyorum. Ee, Ordu merkezde oturuyorum fakat her fırsatta ben buraya gelirim. Ee, hafta sonları, bazen hafta içi bile her fırsat bulduğumuzda zaten yakın mesafe, yirmi dakikalık bir mesafe. Ee, ben buraya köye ilk geldiğim zaman ilk önce onları ziyaret ederim. Tarlamda fasulyemi bakarım, işte domatesimi bakarım, bezelyelerimi önce onları bir ziyaret ederim. Dikmeyi, e, toprakla uğraşmayı e, çok seviyorum. E, işte e, mısır yapıyorum, e, bezelye yapıyorum, domates yapıyorum, biber yapıyorum. E, bunlarla e, haşır neşir olmayı, artı üretmeyi, ondan sonra onların büyüdüğünü görmeyi, E, büyüdükten sonra onu toplayıp e, işte bir yemek yap, yapmak, e, tarhanalar, reçeller, pekmezler, e, çeşit çeşit yaparım. Yani e, ben ısırganın tozunu yaparım, tozundan pastalar yapılır, çorbalara katılır. Mesela ben maydanozu da kuruturum. E, çünkü onun e, mesela benim çocuklarım maydanozu sevmiyorlar ama kurusunu anlamıyorlar. <laughs> Ben birçok yemeğe katarım ve onları da o şekilde bes- besliyorum. Yani e, kursu bana arkadaşım, bir arkadaşım haber verdi. E, çünkü benim yapımı biliyor. Ben böyle bir şeylerle uğraşmayı seviyorum, üretmeyi seviyorum. Kursumu çok sevdim. Öğrenci olarak öğrenci olmayı da sevdim. Öğretmenimiz Şeyda hocamızı çok sevdim. Güzel bir uyum içerisinde arkadaşlarımla takım içerisinde çalıştık. Ee, çok uyumluyuz gerçekten. Servisimizde yapmada olsun, planlamada olsun. Tabii ki bu hocamızın sayesinde oldu. Çok güzel bir şekilde, şekilde bizi organize etti. Ee, bize de ne verilirse biz yaptık. Unutulmuş e, lezzetlerin, ürünlerin, e, geçmişimizin bu kurs sayesinde gün yüzüne çıkması, e, tekrar yapılıyor, uyarlanıyor olması çok güzel bir şey. Ben bundan çok mutluyum. E, bu kurs tabii ki bize cesaret verdi. İş sahası açısından, işte e, becerimizi gün yüzüne çıkarması açısından da cesaretlendirildi. Tabii oraya bize uzmanlar geliyor, bize bilgiler veriyorlar falan. Her gün bir ziyaretçimiz geliyor bizim mesela. Ben bu kurs için e, herkese çok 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 teşekkür ediyorum. Başta Büyükşehir Belediye'miz olmak üzere emeği geçen bütün, tabii bir işin bu yanı vardır, bir de arkaya e, yani görünmeyen bir yüzü vardır. Tüm oradaki beylere, bayanlara, emeği geçen herkese, bütün kurum ve kuruluşlara, hocama, Şeyda hocama ve takım arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki bu kurs çatısı altında bir araya geldik.